Herkese merhabalar. Bugün mumdan diş yapmak için bir mum sarma işlemi gerçekleştireceğiz. Mum dediğimde şunlar zaten. Şu paket halinde satılan, şöyle kalıp olarak satılır. Neyse, şimdi bunu sarmaya başlayalım. Şimdi hemen açılmış var zaten. Düzgün şekilde. Kameraya çıkmıyorum ya. Şöyle alayım da kendim de çıkayım. Hı. Tabii ki bunu yaparken şöyle bir tabaka mum yeterli gelmez. İkinci tabakayı da kullanacağız. Şöyle baskı yapıyorum ki bu mum sarma işlemi sonrası diş oluştururken baloncuk kalıp bizi uğraştırmasın. Tabii ki öyle olur, yani baloncuk kalır. Onun da çözümü basit. Hemen bir mum eritir, oraya damlatır, hallederiz. Ama niye uğraşalım? Başta sağlamını yapmak varken. Bunu yaparken çok da zorlanacağınızı zannetmiyorum ama kadrajdan da çıkmayayım. Boşluk varsa kapatalım.
Bastırıyorum her zaman. Evet. Bir tabakayı sardık. Ne kadar olmuş mesela? Bunun genişliği iki santim olmuş. Kalınlığı yaklaşık bir buçuk. Evet. Şimdi diğer tabakaya geçiyoruz. Şöyle. Bunu aynı bu şekilde ısıtıyoruz. Hemen yapıştırdık. Görüyorsunuz. Çok sert oluyor. Neredeyse hiç boşluk kalmıyor.
Evet. Neredeyse bitirdik. Ben bununla ne yapacağım? Ben bununla maksiller santral diş yapmayı planlıyorum. Onun ölçüleri zaten genişliği sekiz buçuktu, kalınlığı yedi idi. Şöyle bir bakalım. Bunun şu an iki buçuk santim genişliği var. Bunu biraz arttıracağız. Kalınlığı ne kadar? Neredeyse iki nokta üç. Evet. Şu şekilde. Evet, bunu sertleştirdik. Şimdi ispirto ocağımızı söndürelim. Kapağını kaybettiğim için kapağıyla söndüremedim. Bunu bu şekilde bırakıp sonra da yapabilirsiniz. Eğer obsesifseniz hemen şöyle bir bol içine su koyarsınız. Bunu da içine bırakırsınız. Şu şekilde. İçinde biraz döndürürseniz bu soğumaya devam eder. Eğer artık buna da güvenemiyorsanız alın bunu buzdolabına falan kaldırın. Yani buzluğa koyarsınız. Orada soğuma işlemi gerçekleştirir. Evet, şimdi bunlarla ne yapacağım ben? Sabundan dişleri yavaş yavaş bitirdim. E sıra şimdi mumdan dişler kaldı. Gerçi biz birinci sınıfta mumdan diş yapmamıştık ama az çok bilgim var bu konuda. Size de e, bu sabundan dişten sonra mumdan dişleri göstermeye çalışacağım. Eğer bunu da bitirirsek, ki büyük ihtimalle bitiririz. Bu pandemi dolayısıyla vaktimiz çok fazla. Alçıdan diş yapmaya geçeceğim. Yani onu da bitirmeyi planlıyorum.
Sonuçta faydalı içerikler ya. Çok da zorlamıyor beni. Evde güzel oluyor. Neyse, söyleyeceklerim bu kadar. Umarım bu pandemi zamanında da bir şekilde vakit geçiriyorsunuzdur evin içinde. Geçiremeseniz de mecburen devam edecek. Aşı karşıtlarının sözlerini de dinlemeyelim. Çip falan yok aşıların içinde. Zaten bunları biliyorsunuzdur. Hepiniz diş hekimliği öğrencisisiniz. Hani çevrenize de anlatsanız iyi olur. Bir an önce şu beladan kurtulalım. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Kolay gelsin hepinize. Dikkat edin. Görüşürüz.